Beren Gökyıldız'a zayıfla deyince ortalık karıştı. Serap Paköz'e İbrahim Tatlıses'ten cevap gecikmedi. Bu kadar basitsiniz. Henüz beş yaşındayken kameralarla tanışan ve ilk oyunculuk deneyimini yaşayan Beren Gökyıldız, sosyal medya hesabında yaptığı son paylaşımla dikkat çekti geçtiğimiz günlerde. Mezuniyet fotoğraflarını yayınlayan Gökyıldız'ın paylaşımlarına ne ara bu kadar büyüdüğün yorumları yapılmış. Kıyafet ve makyaj tercihi ise ağır bulunmuştu. Son haliyle şaşkına çeviren Beren Gökyıldız'a, ünlü türkücü İbrahim Tatlıses'in yaptığı bir yorum ise ortalığı karıştırmıştı. Tatlıses'ten eleştirilere bakın ne yanıt geldi. Henüz beş yaşındayken kameralarla tanışan Beren Gökyıldız, küçük yaşına rağmen oldukça başarılı bir performans sergileyerek adını geniş kitlelere duyurmuştu. Birçok dizide rol alan Gökyıldız, sosyal medya hesabında yayınladığı son pozlarla tüm dikkatleri üzerine toplamıştı geçtiğimiz günlerde. Gökyıldız'a bir yorum da, ünlü türkücü İbrahim Tatlıses'ten gelmiş, sonrasında ortalık karışmıştı. Tatlıses, Beren Gökyıldız'a beş altı kilo vermesi gerek, kiloyu verdiği zaman yanaklarının şişi de inecek demiş ve şunları yazmıştı. Yeşil Vadi'nin kızının beş altı kilo vermesi gerek, kiloyu verdiği zaman yanaklarının şişi de inecek. Ben güzel kızımızı Ankara'da profesörün kebap salonunda görmüştüm. Kebaba düşkünlüğü sürmez inşallah, abisini dinlerse sevinirim. İyi çalışmalar kızım, seni izliyorum. Tatlıses'in bu sözlerine Beren Gökyıldız'dan da yanıt gecikmemişti. Gökyıldız, sosyal medya hesabından İbrahim Tatlıses'e çekilmiş bir karesini paylaşmış ve bahsi geçen kebapçı notunu düşmüştü. Tatlıses sosyal medyada eleştiri yağmurun tutuldu. Sosyal medya kullanıcıları, bir çocuğa zorbalık yapmadan önce kendinize bakın. Ergenlik çağında küçücük bir kız o, kilo da verir boyu da uzar. Gereksiz bir uyarı bence, bu zorbalıktır. Sözlerinizle bir genci ifşa ediyorsunuz. Ne saçma sapan konuşuyorsunuz, kız bu yaşta psikolojisini bozacak diyetler falan ayıptır ya gibi pek çok yorum geldi. Olay tepki bir tepki de Serap Paköz'den gelmiş. Paköz şu ifadeleri kullanmıştı. Şiddete meyilli insanların eli dursa ağzı durmaz. İbrahim Tatlıses bu ülkede şiddetin ağababasıdır. Fiziksel şiddet uygulayamayacak hale gelince psikolojik şiddete başvuruyor. Şaşırdık mı? Ben hiç şaşırmadım. Şiddet yanlısı olmak bir karakter sorunudur ve kişi kendini bundan alıkoyamaz. Hala imparator diye baş tacı yapanlar da en az onun kadar kışkırtıcıdır. Nokta ortalık karıştı, bu sözler ortalığı iyice karıştırdı. İmparator lakaplı İbo, Serap Paköz'ün çok konuşulan sözlerine cevap verdi. Allah aşkına bu yazıda ne var? Aramak istersen çok şey var. Ben içimden geçen güzellikleri yazdım. Sizler de içinizden gelen çirkinlikleri yazdınız. Bu kadar basitsiniz. O karelerin ardından Gökyıldız ikinci sayfa programına konuk oldu.
Gökyıldız mütevazı tavırlarıyla kalpleri kazandı. Kendimi izlerken utanıyorum. Oyunculuğa annesi sayesinden başladığını ve üç buçuk yaşından bu yana setlerde olduğunu söyleyen Gökyıldız şu sıralar okulunun daha ağır bastığını söyledi. Kendimi izlerken utanıyorum. Oyunculuğa annesi sayesinden başladığını ve üç buçuk yaşından bu yana setlerde olduğunu söyleyen Gökyıldız şu sıralar okulunun daha ağır bastığını söyledi. Zaman zaman açıp kendi rol aldığı dizilere baktığını söyleyen Gökyıldız bazen kendimi izlerken utanıyorum, bazen ise aferin Beren ne güzel oynamışsın diyorum ifadelerini kullandı. Ayrıca Gökyıldız kendisine ünlü denmesinden hoşlanmadığını da söyledi. İşte Beren Gökyıldız'ın paylaşımı başta olmak üzere ünlü isimlerin yıllar içindeki değişimleri. Bir sosyal medya kullanıcısı çok tatlısın maşallah derken bir başkası büyüme sancıları başlamış belli ki. Ama bu aceleye ne hacet yorumunda bulundu.